Sıralardaki yapayalnız kaldığında, hatırlayıp andığında, yapayalnız kaldığında, hatırlayıp andığında, benim gibi yandığında, benim gibi yandığında, sende kalan resimlere baktın hiç oluyor mu? Resimlere ara sıra baktın hiç oluyor mu? Dalıp dalıp hülyalara. Ah, gözlerin yaş doluyor mu? Gözlerin yaş doluyor mu? Gözlerin yaş doluyor mu?
Gülşen, bu sana yazdığım ilk mektup değil. Şimdiye kadar yazdığım yüzlercesini yırttım, attım, yaktım.
Yanıyor be!
Kağıtlarına yazık Bülent'ciğim.
Umutsuz bir aşkla sevdim seni. Gökyüzünde parlayan yıldızlar kadar uzaktın benden.
Aferin ulan, ne mektup yazmışsın be! Romeo denilen aşık hıyar senin yanında bok yemiş.
Ne mektubundan bahsediyorsun sen?
Hmm, yeme bizi yeme! Gülşen'e yazdığın mektubu bütün sınıf ezberliyor be! Hepsi müzik salonunda. Acele edersen mektubun okunmasına yetişirsin.
Mektubunun her satırını kalbime kazıdım.
Kazımış adama bak be!
Sen benim karanlık dünyamın ufuklarında yeni bir güneş gibi doğdun sevgilim.
Ulan inek Bülent şair mi oldun?
Yağdı yağmur, çaktı şimşek, sen de mi şair oldun be eşyol eşek? <laughs>
Şimdi artık mutluyum, seviliyorum, seviyorum.
Hadi! Seviyorum, seviyorum, seviyorum!
Ulan ne adamlar var be!
Hadi ya devam et.
Duygularımla oynadılar. Alay ettiler benimle. İnsanlara olan inancım, güvencim sarsıldı. Hiçbirinin yüzünü görmek istemiyorum. Bir daha okula dönmeyeceğim.
İki yüz otuz yedi Gülşen.
Burada.
İki yüz otuz dokuz Rıza.
Var.
Otur. İki yüz kırk Mehmet.
Ne var?
İki yüz kırk bir Bülent.